Ömer Düz'den herkese sevgiler, saygılar. Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bahar, malum bahar geldi. Bahçe işleri başladı. Temizlik yapıyoruz. Fehmi abi yukarısını temizliyor, kendi ekecek yerini. Biz de aşağı tarafı temizliyoruz. Böyle bahçelerimizi temizleyip inşallah hafta sonu ekeceğiz. Böyle. Mustafa abim biçi veriyor. Ot makinalarıyla biçiyoruz buraları. Temizlik yapılıyor. Burası da Fehmi abinin malikanesi. Şu arka tarafta görünen de İbrahim abinin villası. Karşıda görünen de Şerafettin abinin evi. Geçen sene burayı ekmiştik böyle. Biraz ekeceğimiz yeri büyüttük bu sene. Böyle. Yerdeki şeyleri de toplamıyoruz. Gübre olur, doğal gübre. Traktör karıştırır onları şimdi. Her yer yeşillenmiş, çok güzel. Bakalım bu sene mısır kazması nasıl olacak Bayram Efendi? Yeri biraz büyüttük.
İmece yapar.
İmece mi yapar? <laughs> Bizim buraların toprağından mıdır nedir? Ay, motor sesi de amma da geliyor. Bizim buralarda böyle diken, böğürtlen dikeni, her yer böğürtlen dikeni. Buraları biçmiş mesela Fehmi abi, hep böğürtlen dikeni. Bir de elverti diyoruz biz, bir ot var ondan oluyor. Elverti, diken. Çok hemen büyüyor bunlar. Sanki dibine şey var, gübre saçmışlar mübarek. Her yer yeşillendi. Bahçe yapan bahçe yapıyor. Temizlik yapan yapıyor. Herkesin iş güç. Şehir, kışın bırakıp şehirlere gidiliyor. Yazın da millet geliyor, dönüp de köylerine geliyorlar işte. Böyle. Şerafettin abinin evi, bir de cami aşağıda. Ormanda her yer ağaç olduğu için evler görünmüyor. Evler var şuralarda ama aralarda kalmış. Bu sene her meyvede çiçek var. İnşallah tutar da. Geçen sene hiçbir şey de olmadı. Hiçbir şey, hiçbir meyvede yoktu geçen sene bizim buralarda.
Buralar hep ekiliyordu eskiden. Şimdi kimse ekecek, yani insanlar da yaşlandı. Ekecek kimse yok. Bağ bahçe işleri. Köyde kalanlar hep yaşlı yaşlı insanlar. Biz yaşlandık artık. Yaz olunca insanlar gelince köyler neşeleniyor. Kışın kimse yok buralarda. Tek tük insan var ama gelip gidiyorlar ama öyle tam duran yok. Yazın herkes geliyor. Her evde insan var şimdi. Karşıda şu Musa abinin evi. Rahmetli Musa abi eski evlerden. Aa, şurada da Şahip amcanın. Biz giderken başlamışlardı, bitirmişler evi maşallah.